Urla Belediyesi olarak 2023 yılı asfalt sezonunu açmış bulunuyoruz. İlk olarak ilçemizin önemli arterlerinden biri olan ve trafik yükünü çeken Erdoğan Ker Caddesi'nden başlamış bulunuyoruz çalışmalarımıza. İlçemiz genelinde sıcak asfalt, sathi kaplama ve kilitli parke taşı çalışmaları son sürat devam edecektir. Erdoğan Ker Caddemizde de en kısa sürede tamamlanacaktır. Bu yıl ilk etapta yaklaşık 35 milyon civarında ödenek kullanarak 28 bin metrekare bütünlü sıcak karışık asfalt yapacağız. 50 bin metrekare sathi kaplama asfalt yapacağız. Bunun yanı sıra 40 bin metrekare civarında da kilitli parke taşı uygulamamız olacaktır. Urla Belediyesi olarak geçtiğimiz yıllarda da son 2 yıl ulaşım anlamında çok ciddi yatırımlar yaptık. Yollarımız ciddi manada deforme olmuştu. Özellikle son dönemde Urla'ya gelen doğalgaz, sonuçta bu bir nimettir, bir hizmettir ama bir yandan da külfeti oluyor. Bütün yollar kazılmış vaziyetteydi. Bunların kapatılması, aynı şekilde Gediz Elektrik tarihinde olmadığı kadar ilk defa son 2 yıldır ciddi yatırımlar yapıyor Urla ilçesine. Elektrik telleri, havai hatlar yer altına alınıyor. Burada da ciddi manada yollarımız zarar görüyor. Yine kapatılması gerekiyor. Yine İZSU'nun yapmış olduğu çalışmalar var. Tabii bunların hepsinin tamamını arkadan toplamak gerekiyor. Urla Belediyesi olarak gerçekten ciddi manada bir efor sarf ediyoruz. Ben Fen İşleri Müdürlüğümüzde çalışan ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Urla halkımız, değerli kıymetli hemşerilerimiz gerçekten her şeyin en iyisine layık. Yollarımız da Urla'mıza yakışan seviyede olması gerekiyor. Urla Türkiye'nin göz bebeği. Urla artık bir turizm kenti. Dolayısıyla yollarımız da ilçemize yakışır hale gelmek zorunda. Ama takdir edersiniz ulaşım anlamında yapılan yatırımlar, yapılacak yatırımlar ciddi külfet. Maddi anlamda çok ciddi yatırım gerektiren hususlar. Başta yollarımız olmak üzere her türlü ilçemizin ihtiyaçlarını giderme anlamında gece gündüz demeden 7/24 esaslı bir çalışma devam ettireceğiz. Kıymetli Urlalı hemşerilerimiz bizi izlemeye devam etsinler. Bu yapılan yatırımlar tamamlandığında Urla ilçemiz, Urla'mız daha yaşanılabilir, daha konforlu, daha nezih bir yer olacaktır diye düşünüyorum.